Zafer
Zafer hoş geldin.
Hoş geldin abla.
Ya hayır ya. Merhaba ya. Lanet olsun.
Şimdi sen Zeynep abla, Zeynep abla arandı Zafer. Mehmet kardeşim hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Tanımadım ki ben bir an.
Ömer hoş geldin Ömer. Emrullah hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya Zeynep benim peşimi bırak Zeynep.
Ne yapayım, bırakamıyorum.
Zeynep senden vazgeçemiyor. Senden vazgeçemez Zeynep. Seni seviyor, senin aşkından duramıyor. Gece rüyalarına gündüz aklındasın. Gündüz
Yok Memo.
Allah cezanı vermesin senin de.
aklında, gece rüyasındasın.
Memo söylesem ne olacak?
Allah cezanı vermesin.
Ya İbo sen adamsın ya İbo. Sen adamın dibisin İbrahim. Çok çok kesene bereket kralım. Biraz daha büyük vur kanka. Biraz daha büyük. Biraz daha sapla.
Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun.
Puh. Ya Zeynep sen ve ben hiç olmayacağız, anladın mı?
<laughs>
Ben de
Bahar çiçeği bu benden ne istiyor? Bahar çiçeği şuna bir şey söyle. Bu benden ne istiyor kuzu ya?
senle ben hiç olmayacağız, bunu unutma.
Arkadaşlar benim.
Niye olmuyoruz da?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kurban olduklarım. Kesenize bereket.
Çünkü niye biliyor musun? Niye biliyor musun?
Kötü konuşma.
Ben hayır ben artık seyyar biteni aldım Zeynep.
Herkes hoş geldin.
Artık sana ihtiyaç duymuyorum canım.
Benim oğlumdan da küçüksündür belki, bu kadar kuduruk olma lan.
Mevlüt hoş geldin. Mevlüt, Mevlüt. Mevlüt sağ olasın Mevlüt. 4 tane gül istiyor arkadaşlar.
Bu nasıl bir PK?
Ablacığım.
Ulan sen benim oğlumdan da küçüksündür.
Ablacığım.
Bu kadar kuduruk olma anam. Ne yaptım ben sana ya?
Bu nasıl bir kare arkadaşım?
Mevlüt hoş geldin.
Sen beni niye eklemiyorsun buradan Zafer, öbüründen ekledin de?
Ekle, bu banlıydı bu hesap. Ekledim şimdi.
Ekledin mi?
İlle de arkadaşlar 3 tane daha gelebilir mi?
Sağ ol. Ömrün uzun, düğünün güzel olsun. Bak Bahar Çiçeği seni iyi tanıyor, beni de iyi tanıyor. Bahar Çiçeği'ne sorabilirsin beni.
Bahar Çiçeği benim çok iyi bir yakın bir dostumdur.
Evet evet. Zeynep abla.
Seni ben çok iyi tanıyorum. Sen dilenci primcinin tekisin.
Allah'tan kork, Allah'tan. Ben primciyim.
Senin TikTok'ta fingirleşmediğin yargıç yoktur.
Duydun mu? Atari. Lan Allah ne diyor, iftira atma lan.
Hepsini biliyorum. Hepsini biliyorum.
Fingirdeştiğimden benim yayın niye böyle?
Çünkü sen
Mert hoş geldin Mert. Aa, o neydi kız?
nakit alıyorsun.
O neydi?
Nakit.
Allah razı olsun. Sağ ol döşemeci.
Bu sana öyleyse.
Sağ ol annem, Allah razı olsun.
Bu sana öyleyse. Bu sana öyleyse.
İyiyim.
Arkadaşlar biz niye yenildik? Anam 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 anam. Biz niye yenildik?
Ya eldiven atıyorsunuz arkadaşlar, boş geçiyor ya.
O neydi kız?
Ha,
O neydi kız? Kafamıza vurdular kız.
bu niye bağırıyor ya?
<laughs>
Bu sen yan tarafta ne yapıyorsun Hatice? Niye oradasın? Ne var orada?
Ekmek yemek yiyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
O ne ya? Amotu mu ne o?
Gelin buyurun buyurun gelin.
Ne o amotu mu ne? Tam şey yapamadım. Zeynep sen niye uyarıydın şimdi?
Ne yapayım, canım sıkıntısından yakalattım.
Ha, sigara yaktım.
Ya şu laneti şu kameranın önünde içme ya.
Lan göstermedim de yakaladı bir an, nasıl gördü bilmiyorum ya.
Hayır
Şöyle yapsana. Ben böyle yapıyorum. Neredeydi o?
Cigaradan vermedi.
Aha ben bunu yapıyorum hemen.
Osturuktan verdi. Bu ne ya?
Aradan verdi. La bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Sigaradan bir şey olmuyor.
He he.
He, ama abla ben bu da içmiyorum sigara.
Bu amotunu Hatice abla amotunu nereden yoldun kız?
Bazen sen de
Hangi dereden çaldın?
Zeyno'dan Zeyno'dan.
Zeyno
Allah belanı vermesin. Sen de beni niye karıştırıyorsun?
amotu var da bana niye vermiyorsun bir koşam? Ama vay pinti vay.
Zeyno yalnız diyor yalnız.
Kız
Allah cezanı vermesin. Beni karıştırma lan. Ben Ankara'dayım. Sen Yozgat'tasın.
o ne gider biliyor musun şimdi mercimeğin yanında? Of Zeyno'nun amotu. Ah.
Kendinden yolmuş la. Kendi tarlalarından yolmuş.
Kız o seninki de senin amotu da pek kokar kız. Balık kokuyor gibi.
Zafer ağzına tükürün bak, düzgün konuş.
Gerçi sirkeyle yıkanır ya, sirkeyle sorun değil.
Zafer Allah belanı vermesin senin.
Bana geçen bir fotoğraf gönderdin ya Zeynep, orada çok güzel çıkmışsın ha, yemin ederim.
Desin abla. Ozan zaten hep söylüyor.
Ha, Allah belanı vermesin. Bir an olsa esas sanar lan.
O
Valla orada ben şok oldum. Hatta sen misin diye
Lan düzgün konuş.
birkaç...
Ben senin anan yaşındayım lan.
Hayır, çok güzel çıkmışsın diyorum. Hatta o sen misin diye bazı morgları aradım sordum.
Of.
Huzur evlerini falan sordum yani, tanıyor musunuz bu o mu diye.
Ya vallahi huzur evine gidecek yaşta değilim daha, Allah'a şükür elim kolum tutuyor.
O telefon kimin? Müşteri arıyor birisini. Birisini müşteri arıyor. Müşteri, Hatice müşteri arıyor kız.
O da bahar çiçeğinin, bahar çiçeğinin o da.
Hani ne?
Telefon çaldı ya.
Kız yok, bende yok.
Bahar çiçeğinin, bahar bak yok diyor bak bak bak. Çalıyor da yok diyor.
Vallahi çalmadı bende, ekmek çarpsın.
Biz niye duyduk? Ha, Zafer de duydu ya.
Ekmek çarpsın.
Benim kız aradı sesli.
Ekmek nasıl çarpacak? Ekmek nasıl çarpıyor?
Kız baksana, kadın diyor ki Zeynep abla benim diyor.
Sesli Benim kız aradı içeride sesli konuşma diye. Ya
Ana tövbe.
Yemin ederim bütün Bütün pislik işler Zeynep'in başından çıkmıyorsa Allah belamı versin.
Nasıl çarpacak?
Lan kızım aradı
Ha bir de benim üstüme atıyor Ayşe bacı. Teessüf ederim ya.
sesli konuşma diye içeriden aradı.
Ekmek çarpsın denilir mi?
Bunlarla konuşurken.
Yemin edilir mi ki bacım?
Bütün pislik bu kadından, bu kadının amotundan geldi hep.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sosusuz hoş geldin.
Aha bak çaldı. Ablam arıyor.
Aa müşteri arıyor, müşteri. Ya sizi niye sürekli müşteriler arıyor?
Ablam arıyor ama açmadım. Ablam açma, burada konuş abla. Burada yayındayım ya abla.
Ya niye sürekli bu saatte müşteri almayın ya, lanet olsun ya.
Almasınlar,
Bak bahar çiçeği.
PK'dayım ya.
ayıptır.
Bahar çiçeği arandı.
3, 4. Evet ablam.
Evet Bahar Çiçeği'nde var bir şeyler var.
Ablam aradı ki yayında benim dedikodumu yapıyorlar. Bas bas bağırıyorlar ya onlar.
Ya yalan söyleme, aç kız telefonu.
Bu senin dedikodunu yapan kız, sen dedikodunu kim yapıyor?
Vallahi açarım. Emine'nin lifleri Hanife Ozan. Verdim zaten mahkemeye onları.
Aç kız telefonu. İnanmıyorum, o müşteriydi o.
Zafer beni alıyormuş. Bir sürü bana küfrediyormuş. Ben de o jetonları alıp yiyormuşum. İyi ediyorum.
Nerede küfür ettik ya?
Aferin bana.
Nerede küfür ettik?
He, etmedin sen bana ama illa da bana ediyormuşsun.
Zafer küfür etmez.
Hiç de görmedim.
Zafer hiç küfür etmez. Zafer küfür etmez.
Kıskanıyorlar, kıskanıyorlar, kıskanıyorlar.
Zafer bana şimdiye kadar hiç küfretmedi.
Hiçbir zaman etmedim.
Zafer küfür etmez.
Hiçbir zaman.
Kıskanıyorlar.
Aynen
Hatice,
Bize,
kıskanıyor.
senin ismin Hatice miydi kız? Ayşe miydi?
Zafer bize niye ediyor?
Ayşe.
Ayşe bu hesabımı
Zafer
Ablacığım yayındayım.
takip etsene. Öbür hesapta varsın.
Ben yayındayım ablam. Buradan şey yapsana. Desinler
bunu da alıyor,
Arkadaşlar
ablacığım, hiç önemli değil.
bunu da alıyor.
Küfür de etsinler onlar. Saysınlar da daha iyi. Bilişim zaten şu an onları buradan duyurmak için de söylüyorum. Takibi aldı. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
İbrahim jeton bitti mi İbrahim?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
şu konuda bak Kevser şu konuda Zafer de benim kafadan.
Etmeyin vallahi. Efendim taçsız kral ne yapıyor ablam?
Teşekkür ederim. Kesene bereket. Allah razı olsun.
Hoş geldin. Sevenler ölmez. Mehmet kardeşim hoş geldin Mehmet kardeşim.
Teşekkür ederim. Cansınız siz ya. Cansınız.
Dinlesinler. Zafer'e de kurban olsunlar.
Allah razı olsun. Cansınız. Allah'ın kesene bin bin bereket versin.
Ne yapıyorsun Mehmet kardeşim? Babanı merak ettim. Nasıl oldu? Çıktı mı yoğun bakımdan? Çıktıydı da.
Siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Eve geçti mi? He kardeşim?
Hasan hoş geldiniz arkadaşlar.
Zeynep abla bir sessizleşti Zafer.
Dondu dondu telefondan konuşuyor.
Zeynep
Yaparlar kardeşim,
Hoş geldin.
boşaldı ya.
yapsınlar.
Ya şunu konuşturma Kevser, kurban olayım sus ya.
Ay özür dilerim.
Deliyi konuşturma ya.
<laughs>
Canım sıkıldı, şu halime bak. Her gün böyleyim ben, bu yayın her gün böyle.
Kız ne delisi kız, sen de deli deyin şey diyorsun ki kız, ne delisi?
Kız ben de senden hallice değilim işte. 22-24'te otur işte. Bir kere keşfetiniz açılıyor.
Hep böyle.
Olsun. Olsun.
Zafer doğum günün mü bugün?
Evet.
Ben pazar, hoş geldiniz arkadaşlar.
Allah uzun ömürler versin, hayırlı yaşlar olsun.
Çeti okuma, çeti okuma. Zeynep abla çeti okuma. Çeti boş ver.
Yok doğum günü bir şey yok onda.
Sağ ol Zeynep'ciğim, sağ ol. Sağ ol.
Doğum günü diyor bir şey. Başka okumuyorum ben, sadece onu okudum. Kaç kere yazdı da öyle okudum.
Ben hiç sıkıntı yaşamam. Sevenler ölmez. Vallahi Zafer benim için candır.
Sevenler ölmez.
Korkmayın. <laughs>
Sen ne örüyorsun yine kız bak?
Ne yazıyorsunuz?
Çanta, şunu ördüm.
Hiçbir şey okumuyorum lan. Boş boş yazmayın.
Şunu ördüm.
Okumuyorum. Bir de dolu yazın.
Bunu ördüm.
Ne? Ne o tanga mı ne anlamadım.
Bunu bitirdim. Astarı yapılacak. Kulpu alınacak. Bunun. Şimdi de buna geçtim.
Gökhan bir dolu yazarsan okurum ben, hadi sen.
Güzel olmuş, güzel.
Şeyle, oklavayla örüyorum da oklavayı <laughs> göstermiyorum burada.
Eline sağlık. Kızlar ben kaçtım, kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Sonra yine görüşürüz.
Allah'a emanet ablam, sağ olasın geldiğin için teşekkür ederim.
Bay bay.
Allah'a emanet ol. Seni takip buradan dal.
Helal et.
Zafer bu şeyden dal.
Bay bay. Tamam.